Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Bugünkü konumuz VPN. Size gerçekten iyi çalışan, verimli, ücretsiz birkaç tane VPN programı önereceğim. Böyle çok da uzatmayacağım. Gerçekten hani inceleyip sık dokudum. Az ve öz kaliteli programlar önereceğim. Ondan önce bir insan neden VPN'e ihtiyaç duyar? Ondan bahsetmek istiyorum. Ya şu anda artık gündemimizde çok yok. Gerçekten popüler sitelerin Türkiye'de yasaklandığı dönemler oldu. Hani YouTube'un yasaklandığı bir dönem oldu. İnşallah bu nedenden dolayı gelecekte bir gün bu videoyu izlemiyorsunuzdur. Yasaklı sitelere girmek için bir kere kullanabiliyorsunuz. İkinci seçeneklerden birisi de bazı platformlar ülkelere özel içerik üretebiliyor. Atıyorum Amazon'un video servisinden bir şey izliyorsunuz ama izlemek istediğiniz video sadece Almanya'da yayınlanıyor. Hemen VPN'den Almanya'yı seçip hop VPN'le Almanya'ya uçuyorsunuz ve Almanya'daki yayını Türkiye'den izleyebiliyorsunuz. VPN'in görevi de bu tarz bir köprü, yani sizi bir başka ülkeden giriyormuş gibi gösterebiliyor. Bir başka neden de manitanızdan ayrılmışsınızdır, bir şey olmuştur. VPN'e ihtiyaç duyabilirsiniz arkadaşlar. Bugün size gerçekten az ve öz, güvenilir, hızlı çalışan, ücretsiz VPN'leri listeleyeceğim. Birincisinden başlamak istiyorum. Urban VPN her platformda var arkadaşlar. Çok iyi çalışıyor. Ben Mac'te kullanabiliyorum mesela. Windows'ta da kullanabilirsiniz. İstediğiniz ülkeyi rahatlıkla seçebiliyorsunuz içinden. Seçtikten bir süre sonra o ülkenin ağına katılıyorsunuz ve direkt internetinizi güvenli bir şekilde ve hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu ülke seçeneği önemli çünkü genelde ücretli VPN'lerde olan bir şey. Burada ücretsiz bir şekilde ülkeleri seçebiliyorsunuz. Ya muazzam çalışan bir VPN, ben çok beğendim. İlk sıraya da koymak istedim ama bu sıralamanın bir önem ya da tercih nedeni olabilecek bir durumu yok. Bir de bazen VPN programları çalışmamaya da başlıyor bile. Ben daha önce test ettim, yani başıma geldi. Bu gibi durumlarda da değiştirirsiniz, işte Urban'ı kullanırsınız, yarın başka bir şeye geçersiniz vesaire. Şimdi size ikinci alternatifi önereceğim. İkinci alternatifim sadece masa üstünde çalışıyor. Belki duymuşsunuzdur. Opera tarayıcısının kendi içinde bir VPN özelliği var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bu eskiden mobilde çalışıyordu ama şu an mobil versiyonunda desteklemiyor. Sadece masa üstünden, hani bilgisayardan giriyorsanız, bilgisayardan bazı işlerinizi hallediyorsanız, VPN'e o zaman ihtiyaç duyuyorsanız Opera'yı da tavsiye ederim. Gayet güvenilir, hızlı bir şekilde çalışıyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Opera ile ilgili şöyle bir durum var. Opera'yı kurduğunuzda VPN aktif olmuyor. Hemen Opera'nın ayarlar bölümünden Opera'nın tercihlerine giriyorsunuz. Soldaki menüden gelişmişi seçiyorsunuz. Özelliklere giriyorsunuz ve orada VPN karşınıza çıkacak. Şu an benim açık, kapattım. Buradan VPN'i açmanız gerekiyor. VPN'i açtıktan sonra da sol üst köşede VPN logosunu görüyorsunuz. Buradan da VPN'i anlık olarak açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Opera VPN'in böyle bir detayı var ama mobil versiyonu şu anda yok. Bu sadece masaüstü için geçerli. Yine sorunsuz, hızlı, güvenilir çalışan mis gibi VPN arkadaşlar. Üçüncü alternatif Speedify.
Bu da güzel bir VPN. Yani iyi çalışıyor. Tüm platformlarda çalışıyor ve çok hızlı çalışıyor arkadaşlar. Ben hız olarak en memnun kaldığım VPN diyebilirim. Fakat bunun şöyle bir sıkıntısı var. Yani VPN'le çok az işiniz oluyorsa Speedify tam size göre gerçekten çatır çatır mis gibi çalışıyor. Ama aylık 2 GB'lık bir kotası var. Bilginiz olsun. 2 GB bence biraz az. Ama ben hem güvenilir olduğu için hem popüler olduğu için hem de hızlı olduğu için önermek istedim. Dördüncü VPN'imiz Super VPN. Bu da Android ve iOS'ta var. Masa üstünde yok. Telefonlar için kullanabilirsiniz. Yine tamamen ücretsiz. Okey, güzel ama reklam çıkarıyor ve bu reklamları izlemediğinizde VPN'i tam online olarak kullanamıyorsunuz. Buna dikkat edin. VPN açtıktan sonra birkaç reklam izleyip ondan sonra VPN açılmış oluyor. Premium versiyonu da var ki bu bahsettiklerimin ya Opera dışında hepsinin bir premium versiyonu da var. Daha hızlı, daha çok seçenek vesaire gibi ama ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Super VPN'de de ülke seçebiliyorsunuz ama biraz ülkeler kısıtlı. Yani bir Urban VPN'in ülke listesi gibi değil ama Super VPN'de görürsünüz zaten genelde çok yıldızlı, çok popüler, kullanışlı bir program. Tek sıkıntısı çok fazla reklam gösteriyor. Reklamı izletmeden de olaya girmiyor. Beşincisi de Turbo VPN. Bu da yine mobilde olan bir VPN programı. Aynı şekilde ülkeleri seçebiliyorsunuz ama yine kısıtlı ve hızı biraz düşük. Bence hızı düşük ama yine de kullanıcıları memnun arkadaşlar. Turbo VPN'i de mobilde ihtiyaç duyuyorsanız gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. VPN'lerle ilgili önerim bu kadar ama burada çok önemli bir şey var. Kullanıcı deneyimi. Sizin kullandığınız ve çok memnun olduğunuz bir VPN varsa yorumlara yazın, biz de öğrenelim arkadaşlar. Önce yorumlarda bir foruma dönüşsün. Birbirimize destek olalım. Önerilerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Ben Deniz Onur Akbaş'ı da YouTube'da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.